Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir yemek videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok yapmak istediğim bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çıtır parmak... Neyse arkadaşlar, bugün parmak peynir çubukları yapacağız. Evet, yani aldığımızda uzayacaklar. Çok fazla yapacağımız şey var, o yüzden hemen başlayalım diyorum ben. İlk önce arkadaşlar güzel bir bıçak alıyoruz buradan. Bak çocuklara her videoda söylüyorum. Ailenizden izin alın. Parmağınızı kesmeyin. Ben işleri çok iyi bildiğim için yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben kendimi çok iyi bir şef olarak bilmiyorum ama bunun nasıl yapıldığını biliyorum. Biraz şöyle bir küçük bir hemen keskinleştireyim dedim. Şimdi arkadaşlar çubuk gibi olması için ilk önce böyle kestik. Ondan sonra da böyle kesiyoruz. Gördüğünüz gibi böyle olacaklar. Kesmeye devam. Birazcık değişik kesti. Neden ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar peynirlerimizi kestik. Bayağı bir peynir çubuklarımız oldu ve ben şöyle bir tane daha peynir yapmak istiyorum. Bu arkadaşlar hayalet peyniri diye bir şey. Yani arkadaşlar hayalet peynir derken bu ghost pepper, yani dünyanın en acı biberlerinden bir tanesi. Ve arkadaşlar peynirlerimizi şu kadar yaptık. Parmak kadar. Yani serçe parmak kadar. Şimdi peynirimizi iyice kesiyoruz. Güzelce. Ben bu peyniri çok seviyorum. Zaten beni biliyorsunuzdur. Acıyı çok seviyorum ben. Devam ediyoruz kesmeye. Şunu da şuradan keseyim. Bu da çok ince oldu. Tamam. Hepsini yaptık şu an. Şu anda şunları da keselim. Ve peynir çubuklarımızı kesmiş oluyoruz hepsini. Şimdi arkadaşlar yumurta kabımız burada. Peki ben alçıyla nasıl yumurta kıracağımı düşünüyorum. 4 tane yumurta kıracağız. Hadi bakalım nasıl olacak göreceğiz. Şimdi arkadaşlar cipslerimiz çok büyük geldi. O yüzden havanda iyice eziyoruz. Bu kadar yeter galiba. Şöyle dökelim şuraya. Aynen bu güzel gibi. Biraz daha ezelim havanda.
Küçük. Bu kadar daha yeter. Geliyoruz hemen burada. Bu zaten kolay ezilir çünkü az olduğu için arkadaşlar. Ben böyle yemek yapma videolarını çok seviyorum. Hem böyle hem eğlenceli hem karnımız doyuruyor. Tamam, bu da bitti. Şimdi çok fazla acı zaten unumuza koyduk. Bundan sadece 2 tane koyacağım. Şöyle arkadaşlar, srirachalı bir cips. Şöyle. Bundan sadece 2 tane koyacağım. Ki yani küçük bir mayhoş, acı mayhoşluğu versin. Çok eğlenceli ya bu. Böyle basıyorsun basıyorsun, stresini atıyorsun resmen. Şimdi arkadaşlar cipslerimiz çok büyük geldi bize. Tam ezememişim. Şimdi burada güzelce eziyoruz. Bunda da neydi tekrardan? Şimdi arkadaşlar her şeyimiz bitti. Cipslerimizi de yaptık. Şimdi en eğlenceli kısma geldik. Bunları hazırlayacağız ve bir tane tepsiye koymamız gerekiyor. Çünkü bizim fırınımızda air fry diye bir şey var. Bir mod var. Böyle kıtır kıtır yapıyor. O yüzden fırında yapacağımız için tepsi lazım. Hemen gidip alalım. Şimdi arkadaşlar 4 tane yumurta çok fazla gelir diye düşündük. 3 tane yapacağız. Bunu güzelce çırpıyoruz. Biraz yumurta çırpmak benden sorulur arkadaşlar. Çok iyi çırpırım yumurta. Bunu iyice çırpıyoruz. Omlet yaparken nasıl çırpıyorsanız aynen öyle çırpmalısınız. Aynen bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şimdi bu part da bitti. Şimdi arkadaşlar un yani dış harcımıza geçiyoruz. Şöyle arkadaşlar. Un ne kadar koyalım? Ne kadar un koyalım? 3 kaşık yeter galiba. Yok. 3 kaşık. 3 kaşık yetmez.
Bu kadar yeter değil mi? Çünkü çok fazla peynirimiz var. Acı biber baharatı. Aynen tohum gibi bir şey bu. Bu birazcık acı. O yüzden birazcık az koyacağım bundan. Ondan sonra da birazcık karabiber koyacağım. Bunu birazcık koyacağım sadece. Fazla oldu gibi ama boş verin. Ondan sonra da burada bir tane acı biber tozu. Evet, acı biber tozu yazıyor. Tamam. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Böyle. İyice unla karışsın. Çünkü peynirlerimizi koyduğumuzda hepsinin tadının gelmesini istiyoruz. Tamam. Bu da bittiğine göre. Şimdi bu tabağa cipslerimizi koyacağız. Şöylemesine. İstediğiniz bir cips alıyorsunuz. Bu acı değil ama. Ondan sonra bunu iyice böyle dövüyorsunuz diyelim. Yani küçük küçük hallere getirmeniz gerekiyor. Hepsini koymayacağım ama. Şimdi arkadaşlar unumuzu koyduk ve şimdi unumuzun içine bir tane acı biber baharatı koyacağız. Şimdi arkadaşlar size püf noktasını göstereceğim. Burayı dikkatlice izleyin. İlk önce arkadaşlar yumurtaya bandırıyoruz. Ondan sonra gelip una bandırıyoruz iyice. İyice böyle bandırıyoruz. Ondan sonra tekrardan yumurtaya bandırıyoruz. Ondan sonra iyice böyle yumurtanın yani akmaması gerek. Burada kalması gerek yumurtanın. Ondan sonra da bunu cipse bandırıyoruz. Böyle yaparsanız cips direkt yapışır. Gördüğünüz gibi direkt yapıştı. Bakın şöyle gördüğünüz gibi yaptık ve birinci peynir çubuğumuz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bundan biz 100 tane daha yapacağız. Çok uzun sürebilir. Tekrardan anlatıyorum. İyice süzüyorsunuz bunu. Un. Ondan sonra da buradan tekrardan yumurtaya bandırıyorsunuz. Tekrardan süzüyorsunuz. Ondan sonra da Doritos'a tekrardan bandırıyorsunuz veya istediğiniz bir cipse. Böyle hem daha kıtır olacak hem de daha güzel olacak.
Şimdi elim çok kirlenecek. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir saat falan geçti ve acayip yorucu bir şeydi. Bu kadar peynirimiz kaldı. Ama bence değdi yani, çok güzel, çok güzel parmaklar yaptık. Şimdi bunu fırınımıza atıyoruz. Evet, hem de sizin gözlerinizin önünde. İyice tuttum. Bayağı sıcak. Evet, şimdi 10 dakika sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar oldu, şöyle göstereyim size. Daha yeni fırından çıktı. Oha. Çok güzel. Hayatımda yediğim en güzel peynir çubuklarından bir tanesi olabilir bu. Bir tanesi olabilir değil, en güzeli bu. Sosun tadını alabiliyorsun. Peyniri çok güzel olmuş. Beren de deniyor şimdi. Nasıl?
10.
<laughs> Cidden çok güzel.
10 puan. 10 üzerinden 10 puan.
Cidden çok güzel. Abartmıyoruz şu an. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bunu deneyeyim bu arada.
Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar 3000 aboneye çok az kaldı. Lütfen 3000 abone olalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.